Komşulardan biri telefon hattındaymış Ordu'da. Ramazan'ı ve Dursun'u tanıyor. Dursun Durgun'u arıyoruz sevgili seyirciler ama en önemlisi 4 yaşındaki evladım yok, onu bulmak istiyorum diyor baba.
Avukat bana
Alo. Hoş geldiniz yayına.
Hanım, hoş bulduk.
Merhaba.
Şimdi Esra Hanım, ben bu bayanı çok iyi tanıyorum.
Buyurun. Hı hı.
Çünkü o kadar samimiydik ki böyle kardeşten öteydik. Yememiz içmemiz hiç ayrı gitmezdi.
Hı hı.
Bunu ben çok akıl verdim. Kayınvalidem de söyledi. Beni dinlemedi. Çünkü o kadar erkeklerle haşır neşirdi ki telefon elinden düşmezdi.
Hı hı.
Eşi işten işe giderdi sabah. Bu telefonu bana bile derdi ki beni erken kaldır.
Hı hı.
Zile basıyordum saat 8'de. Başlıyordu, telefonu eline alıyor erkeklerle görüntülü konuşmaya.
Hı hı.
Arda şeyi kesilmiyor.
Siz bu görüntülü konuşmalara şahit oldunuz mu?
Evet oldum. Kaç defa oldum. Bunun sayısı yok.
Sizden niye çekinmiyor? Siz aslında onu eşine söyleyebilirsiniz.
Hı hı.
Çekilmiyor.
Evet.
Ha.
Şahit olduklarınızı anlatır mısınız?
Söyledim eşi. Çok vardı.
Hı hı.
Ondan sonra buna akıl verdim. Seni kandıracaklar dedim. Bak dedim televizyonda haberlerde neler duyuyoruz dedim. Başına böyle şeyler gelir. Gelmez
Uygunsuz görüntüler gönderiliyor, gönderiyormuş hanımefendi, komşunun iddiası o, şahit olduklarım diyor.
diyor. Evet.
Evet.
Esra Hanım çocuk da izliyordu bununla beraber.
Ay demeyin ya, of.
Hatta dövücü Esra Hanım, yemin ediyorum gözümle şahidim bak, yemin ediyorum bak 4
bak
O tokat atan siz misiniz?
tane çocuğum var.
o tokat atan olabilir Esra abla aynı.
Esra Hanım ben bunu baş edemedim. Yoldan çıkmış çıkmış bağırdım buna, dövecektim odanın içinde bir daha yapmayacağım dedi. Numarasını her şeyini sildirdim.
Hanımefendi bir soru soracağım. Bir saniye Ramazan.
Tamam abla.
Efendim
Komşum bunun uygunsuz biriyle görüşmelerini gördüğünde hatta benim karıma bir tokat atmış dedi Ramazan.
İki tokat atmış şey.
Ya işte iki tokat bir tokat.
attım Esra Hanım, attım.
Siz misiniz o?
Evet attım yaptım ama bu kadın baş olmuyor. Çığırından çıkmıyor. Çocuk
Yalan değil yani, doğru hep bunlar.
neden bakmıyorsun? Bir şey olmaz diyor. Çocukla alakası yok. Çocuk aç, susuz. Ekmeği alıyor, kuru ekmeği gevişliyor yerde, ekmeği yiyor. Ekmeği Döküyor, din çocuğu dövüyor.
İşte ablacığım bak, yani ablacığım bak, böyle bir durumda bütün seyircilerime de bir çağrıda bulunmak istiyorum.
Çocuk çişim geldi diyor, tuvalete gideceğim diyor.
Yakın komşunuz, alt kat yemişliğiniz içmişliğiniz bile olmuş olsa, bir çocuğun mağduriyetini görüyorsanız, onu mağdur eden, onu dünyaya getiren annesi bile olsa, arayın polisi, arayın 183'ü, arayın jandarmayı, deyin ki kardeşim benim komşum ismi de şudur, çocuğuna bakmıyor, çocuğunun şartları bu, çocuğunun durumu bu. Ne olur buraya sosyal hizmetlerden gelsinler, bu çocuğu kontrol etsinler, bu anneyi denetlesinler deyin. Yazık ya. Şimdi bak, bu iddialarda bulunduğunuz anne bu çocuğu aldı, belki de hiç tanımadığı yabancı bir adamın yanına götürdü. Ve biraz önce söylediğiniz çok acı bir şey. Yani başka biriyle uygunsuz bir görüşme yapıyor. O görüşmelerde çocuğun şahit olduğu şeyler var diyorsunuz.
Esra Hanım çocuğu dövüyor banyoda, banyo yaptırırken yumrukları böyle darbeleri vuruyor çocuğa.
Aynen doğru. Çok doğru.
Benim kızlarım bile dayanamadı, indi yanına. Sen ne yapıyorsun abla diyor, siz karışmayın diyor, çocuklara bile bağırıyor. Ya bir şey nasıl diyeyim sana, evle alakası yok, çocukla alakası yok. İşi gücü erkeklerle konuşuyor. Oyun erkekler, oyun erkek, başka bir şey yok. O kadar akıl verdim, dinlemedi. Ben kendi evimde bile bak, benle dedi ki ben eşimle tartıştım, sizde kalabilir miyim? Tabii ki dedim, kal. Benim yatağımda benle yatarken, beraber bir yatakta yatarken açmış adamı anlatamadım. Adamla görüntülü konuşuyor, beni de göstermiş adama. Böyle bir saçmalık yok. Bana at demiş. Böyle bir saçmalık yok yani. Her pisliği yapıyordu bu kadın.
Siz bunu ne zaman Ramazan'a söylediniz?
Esra Hanım, onun gideceğinden, her şeyinden benim haberim vardı. Bana söyledi.
Ama bana söylemediler işte. Bana
Ne zaman söylediniz bunları?
Ne zaman söyledi? 2-3 gün önceden söyledi bana. Ben dedim ki ben seni baş edemiyorum.
Hı.
Sen artık bu yolun yolcusu olmuşsun. Ne halin varsa gör dedim. Beni de hiçbir şeye alet etmeyeceksin dedim. Seni arayıp sorduklarında da beni asla işin içine sokmayacaksın dedim.
Peki bu Murat Kıyak ismini siz mi verdiniz Ramazan'a?
Ben yine dayanamadım.
eşi verdi.
Ben eşime söyledim. Eşim bulmuş, eşim göndermiş.
Yani bu karın Ramazan bak, eşin kaçtı, kaçtığı kişi de bu. Siz peki bu ismi nasıl buldunuz?
Evet. Esra Hanım, o çocukla görüntülü konuşuyordu. O çocuğu da gördüm ben. Annesini, babasını, her şeyini gösterdi çocuk ona. İzletiyordu. Ben de yanındaydım. Benim yanımda da konuşuyordu.
Ablacığım o zaman yani sakın yanlış anlamayın. Siz bu kadının yaptığı her şey sizin yanınızdayken göz yummuşsunuz.
Evet.
Bana hiçbir şey söylemediler bunları.
Esra Hanım, ben daha öncelerinkini Eşine anlattım, eşine söyledim. Bak dedim eşim bunu bunu yapıyor. Söyledim ben Ramazan'a her şeyi baştan anlattım. Bu son olanı söylemedim. Yalan değil.
Niye söylemediniz?
Çünkü artık ben de bıktım. Çünkü baş edilmiyordu.
Bana söylese de annesinin evine yollardı.
Baş edilmeyecek dereceye gelmişti.
Ya siz niye bunun ki hani şimdi yanlış bir şey de söylemek istemiyorum.
Artık Esra Hanım, ben kocamı sevmiyorum.
Hani siz abla gibi onu idare etmeye, kontrol etmeye çalışmışsınız ama karşı tarafın davranışı ortada. Ama sizin yanınızda bu davranışları sergilemeye başlıyorsa hani şey deriz ya, senden de yüz buluyor, senden de cesaret alıyor. Çünkü her seferinde bir adım öteye götürmüş. Herkesin sorumluluğu, yanlış bir şey gördüğünüzde bunu o yapan kişinin yakınlarına söylemek, bazen saklayarak doğru yaptığımızı düşünüyoruz ama o doğru değil. Bakın çocuk ortada yok 26 Mart'tan beri.
Gittiği günü hatırlıyor musunuz? Yani bir araç mı aldı, kendisi mi gitti, bir görgünüz var mı?
Ben söyleyeyim Hülya abla.
Dur.
Bir kapıya taksiyi çağırdı, her şeyi ayarladılar. Çocuğum ayağına kadar gitti, Samsun'a kadar gitti. Buradan o...
Ayarladılar derken nasıl, başka birileri de mi vardı?
Hayır hayır, kapıda taksiye bindi çocuğuyla, valiziyle. Çocuk ona dedi ki karşı taraf, sen dedi ben seni almaya gelmeyeceğim, sen benim ayağıma geleceksin dedi.
Bak.
Samsun'a taksiyle gitti bu.
Sen buna şahit oldun mu o konuşmaya?
Aradım, aradım Esra Hanım ben. Gittiği gün aradım, öğlen 1'e geliyordu saat. Aradım, neredesin dedim. Samsun'dayım dedi. Bilet alıyoruz dedi. Ondan sonra uçağa bineceğiz dedi.
Yani kaçmadan önce seninle vedalaştı mı?
Geri dön. Geri. Ben inmedim yanına, vedalaşmadım. Ama gideceği gün cuma gün sabahtan kocası işe gittikten sonra 8.30-9 civarları çıktı gitti.
Peki bunu gördüğünde Ramazan bak karın evi terk etti diye aradın mı?
Yok, beni kimse aramadı.
Aramadım ben onu. Saat 4'e geldiğinde kayınvalidem arattırdı ona söyleyince.
4'te aradılar. 4'e 10 geç aradılar.
Esra Hanım bak o diyor ki Dursun ben kocamı sevmiyorum diyor, istemiyorum diyor, nefret ediyorum diyor.
Efendim?
2 aydan beri
Hayatım yani isterse 5 yıl olmaz, onun ne alakası var?
valizi bile bak Esra
Dava? Ha?
Hanım valizini bile 2 hafta önceden ayarladı. Her şeyini doldu.
Sen gördün mü valizi hazırlarken?
Evet evet gördüm. Altınını koydu.
Ablacığım peki bu Ramazan'a niye demedin ki bak senin karın toparlandı gidiyor, haberin olsun.
Esra Hanım. Kadın diyor ki ben kocamı sevmiyorum. Bundan beni engellesen diye ben yine gideceğim, yine kaçacağım diye bana.
Hayatım bak kadın çocukla beraber kaçacak. Bunun planını yapıyor.
Esra Hanım benim kızlarımın da başını derde sokacak. Çünkü oynadığı oyunda benim kızıma diyor ki burada diyor genç bir çocuk var diyor. Sana bunu ayarlayayım diyor. Bu oyunu senin telefonuna indireyim diyor. Sakın
İndirdi mi?
Yok.
indirttirmedim. Seni dedim döverim.
Çocuklarım daha küçük. Biri 17 yaşında, diğeri 15 yaşında.
Bu savaş oyununu oynuyorlar.
Oyunlar falan değil. Bu oyunlar içerisinde farklı ilişkiler kurup onu oradaki o tanışıklığı farklı boyuta getirenler, oyunların falan bir kabahati yok. Oradaki kullanım şekli, oynayan oyunu oynuyor, çıkıyor oyundan. İşte atıyorum savaş oyunu oynuyor, keyfini alıyor, çıkıyor oyundan. Dava oradan farklı ilişkiler kurmak. Sizin kızlarınızı da yanlış yönlendirdi ama ben de şuna takıldım. Siz bavulunu hazırladığını gördüğünüz bir kadın var. Yani bir Ramazan'a çıtlatsaydınız en azından gitmeden derdin, sen der miydin Dursun'a?
Yani.
Gel boşanalım, nereye gideceksen git diye.
Ben şöyle dese diye Esra abla, şöyle dese Ramazan gel konuşalım anlaşmalı boşanalım deseydi vallahi üzülürdüm. Ama evden gitmesi benim yıkıldı yani, ev üstüme yıkıldı yani. Anlaşmalı olsaydı boşanırdım. Bir de avukatları beni arıyor. Onun avukatı beni çocuğun hasta dedi.
Hı hı. Hı hı.
Çocuk dedi bundahi dedi. Ölüyor bir şeyler dediler. TC'm ver dedi bana. TC'mi verdim ama ben çocuk için verdim. Ben öyle dava açacağını bilmiyordum. TC'mi bir verdim. Eşin gelecek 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 diye oyaladılar. En son bir baktım E-Devlet'ten dava açılmış.
Boşanma davası o mu açmış?
O açılmış 130 milyarda tazminat davası istiyor benden.
Nereden dava açmış sana?
Hı?
Adresi ne?
Adresi İstanbul Anadolu.
Ha, adresi de buraya aldırmış. Buradan davayı açmış. İstanbul'da kiminiz var sizin?
Kimse yok bizim.
Siz Ordulusunuz.
Benim var ama eşim tanımıyor kimse.
Hayır. Anneleri İstanbul'da.
Anneler şeyde Antep'te Kilis.
Antep'te. Yani İstanbul ayağınızda hiç kimse yok.
Yok.
26 Mart'ta Dursun Durgun 4 yaşındaki çocuğunu alarak kayıplara karıştı. Komşuların da enteresan iddiaları var. Çocuğuyla ilgilenmezdi. Çocuk çok yani bir aile ortamında olmaması gereken her türlü şarta, her türlü istismara da maruz kalmış. İstismardan kastım sadece cinsel anlamda anlamayın. Bir annenin çocuğuyla da ilgilenmemesi istismar. Bir çocuğun görmemesi gereken şeyleri annesi izliyorken çocuğun bunlara şahit olması da istismar. Bunu da söylemek istiyorum. 4 yaşındaki çocuğun görmemesi gereken çok fazla şeye şahit olduğunu, farklı insanlarla telefon görüşmeleri, görüntülü görüşmeler yaptığını, bu görüşmelerin de uygun olmadığını söylüyorlar. Başka bir komşumuz var. Alo.
Alo, iyi yayınlar Esra Hanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben Ramazan Bey'i de Dursun Hanım'ı da tanıyorum.
Hı hı.
Daha beraber ortamlarımız oldu. Benim kendi öz abim ve yanımdaki arkadaşım, şu an komşum. Hep beraber bu şekilde ailece pikniğe gitmiştik.
Hı hı.
Piknik ortamında Dursun Hanım benim abime hani yanlış hareketlerini falan gördüm böyle hani ona yürüyormuş gibi. Ben bunu fark ettim. Bunu fark ettiğimde Dursun Hanım gösterdi. Orada Hatta bana kızdı, eşi Ramazan Bey. Ramazan Bey'in demesi gibi hani ortamlarda Ramazan Bey'i konuşturmuyordu. Ramazan Bey'i de alıp piknik.
Ben şunu öğrenmek istiyorum. Ramazan'ın çocuğuyla ilgili bir takım iddiaları vardı. Biraz önce farklı bir komşu da sizin bölgeden, muhitten dedi ki çocukla ilgilenmezdi. Çocukla alakalı şahit olduğunuz şeyler var mı?
Esra Hanım, ona çok bir şey diyemiyorum. Ben 2 sefer 3 sefer bir ortamında gördüm. Dediğim gibi hani o piknik ortamında ben abimin yürüdüğünde gördüğümde o alanı hemen terk etti zaten Ramazan Bey'i de alıp. Daha sonra
Piknikten ayrılmışsınız.
tekrar abimi TikTok
Tartışma mı çıkmış?
Esra abla.
TikTok'tan abine mesajlar atmış. Sosyal medyadan abinle yazışmaya çalıştığını iddia ediyorsun. Eşinin davranışının son 2 yılda
Şöyle Esra abla, oyunda arkadaşları çok iyi davranır. Efendim ben çağırdım, ne var ne oldu? Aynı bu kelime.
sosyal medya bunu gerektiriyor.
Ama dedim arkadaşlarım dedim çok iyi davranıyor dedim. Bana niye böyle davranmıyorsun dedim. Hiç sevgi saygı yoktu.
Bir şey sorabilir miyim? Bir şey sorabilir miyim?
Keşke siz de karı koca sosyal medyadan yazışsaydınız.
Esra Hanım, bir şey söylemek istiyorum. Bu kadar yani bu kadar eşinizle ilgileneceğinize neden çocuğunuzla ilgilenmediniz bir baba olarak?
Tabii.
Bunları görmediniz mi?
Yok, onları ben görmedim. Sadece
Nasıl? Çünkü karınızla ilgileniyorsunuz sürekli. Dolayısıyla çocuğunuzun ne yaptığını görmüyorsunuz.
ama çocukla ilgilenmediğini biliyorum.
Peki siz sosyal medyada bir başkasıyla yazıştınız mı? Dürüst olun.
Ben yazıştım oldu ama hiç de sevgili olmadım bu zamana kadar.
Ne yazışıyordunuz?
He?
Ne yazışıyordunuz?
Nasıl yani?
Başka, şimdi sosyal medyada yazıştın.
He, bir tane bir abla vardı.
Ha.
İsteden o da oyunda beni çıkarmıştı. Bayağı oldu uzun süre.
Abla.
Seni de herkes oyundan atıyor. Ha.
Abla.
Evet.
Evet.
Dur anlatsın.
Onunla konuştuk. Yani oyunda konuştuk.
Ne konuşuyorsunuz?
Bayağı oldu abla. Bir hatırlamıyorum ki.
Nasıl bir içerik o konuşma?
Yani sevgili gibi mi?
Yok, sevgili değil.
Ha, normal konuşma.
Ya oyuna geldim, yeneceğiz, kazanacağız gibi bir konuşma mı yoksa mesela ablanın tüm hayatını biliyor musun?
Ha.
Evliliğiyle ilgili sıkıntıları biliyor musun?
Yok, yok. Yok.
Bilmiyorsun. Başka karşı cinsle yazışmaların oldu mu?
Yok.
Karın buna şahit oldu mu?
O şimdi çok yalan söylüyor. Bir tane bayan çıkarmış.
He?
Adını Ayşe Turan mı, Turan mı ne?
He?
Bilmiyorum. Ona ben affedersin eve getirmişim, bir şeyler demiş. Madem onu avukatına da söyledim. Madem getirmişim dedim eve dedim. Bana dedim canlı yayına çıkardın şu karıyı dedim. Yüzleşeyim dedim.
Ayşe diye biri var mı hayatında?
Hiçbiri olmadı bu zamana kadar. Kimse yok.
Tanıdığın biri var mı?
Hiç kimse yok bu zamana kadar.
Hiç kimse yok. Sen eşine ihanet ettin mi sosyal medyadan?
Yok.
Değil. Şuna da bir geleceğim. Şimdi çocuğun yaşadığı bir şey var ama sen de bir tarafta Gamze'nin dediği gibi sosyal medyada eşini kovalıyorsun. İşte WhatsApp'a girdi mi çıktı mı? Sosyal medyadakileri canım cicim diyor ama sana ne var diye cevap veriyor ya. Şimdi iki yüzlü orada kibarsın.
Beni bir de Esra abla avukatı beni aradı. Otelde. Onun avukatı. Ben İki tane imza atsın, çocuğu da alsın gelsin diyormuş.
Kim çocuğu alsın?
Ben. Avukat aradı, aramış abimi öyle demiş.
Senin çocuğu almanı mı istiyor?
Evet, gelsin alsın çocuğu demiş, iki tane imza atsın demiş.
Velayeti veriyorum.
He.
Yeter ki anlaşmalı boşanalım. İnşallah böyle bir şey olursa. Ama önce Dursun nerede? Çocukla beraber 26 Mart'tan beri nasıl bir hayat sürüyor? Bunu da öğreneceğiz. Ama senin en büyük takıntın Dursun'un sosyal medyadakileri canım cicim demesi, sana kaba üslupta konuşması. Sana da kibar üslupta konuşsaydı mutlu olur muydunuz? Evliliğiniz devam eder miydi?
Tabii ki o. Tabii ki devam ederdi.
Ama anneliğini yapamadığını söylüyorsun.
Ama yapamıyor işte, çocukla ilgi göstermiyor.
Peki bir kadının önce çocuğuna iyi bir anne olması mı lazım?
Valla ben
Yoksa çocuğuyla ilgilenmesin ama iyi eş olsun yeter mi?
Anne işte.
Hangisi ama?
Çocuğa daha ilgi göstermesi lazım. Bana değil.
Derdin o değil, derdin çocuğun değil.
Esra Hanım, ben de bir şey söyleyebilir miyim? Esra Hanım, siz hep söylersiniz ya, kaçarak gelen kaçarak gidiyor.
Tabii. Soru.
İlişkiler nasıl başlarsa öyle bitiyor. Bir de şunu merak ettim.
Kaç kaç sendromu.
Aynen. Vallahi kaç kaç kovala kovala da buraya geliyor.
Bak şuna bak.
<laughs>
Şimdi hani eskiden vardı böyle gerçekten insanlar birbirlerini seviyorlardı. İşte aileler vermiyordu. Kendi ön yargılarına kaçarlardı ama bir bakıyorsun o evliliklere 30 yıl, 40 yıl, 50 yıl dillere destan iki aile uzlaşıyordu filan. Fakat yeni dönemde şimdi sosyal medyadan kendi kaçıyor birini ama ailesini arkada bırakıyor, sevdiklerini arkada bırakıyor, onlarla umursamıyor. Sonra buraya geliyor, 3 gün burada bir düzen kuruyor, baktı rahat edemiyor. Buradan da kaçarak başka yere kaçıyor.
Evet.
Ben buna kızıyorum.
Aynen.
Esra abla bana dedi.
Çok hızlı Esra Hanım, çok hızlı.
Ha?
Çok hızlı gelişiyor her şey.
Çok hızlı.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Eşinizin ilk defa kaçışı mı veya böyle yakalamanız?
Evet. İlk defa.
İlk kaçışı mı?
İlk.
Evden ayrılışı.
Evet.
İlk ay. Ama bir de daha önceki olay da var tabii.
Bir şey sorabilir miyim Esra abla?
Sor.
Bana dedi biz dedi davadan vazgeçtik dedi. Tazminattan istemiyoruz senden dedi. 1 milyar yok 1 milyar da çocuğa vereceksin gene dedi.
Yeter ki boşan.
1 milyar da karına vereceksin dedi.
Vallahi bilemiyorum artık yani. Bir Dursun çıksın ortaya. Bu senin iddiaların. Dursun 26 Mart'tan beri nerede? Sen çocuğun velayetini almak istiyor musun?
Evet almak istiyorum.
Çocuğun velayetini de almak istiyor. Karısını da bulmak istiyor. Çocuğuma hasretim diyor.
Gelsin boşanayım.